Fenerbahçe'nin transfer listesindeki Diego Carlos'u ve oyuncu hakkında bilinmesi gerekenleri anlatacağım, başlayalım. Diego Carlos'un zirveye çıktığı dönemler Sevilla dönemiydi. Sonrasında Aston Villa transferi gerçekleştirdi. Oyuncuyu özel kılan 2019 dönemiydi. 19-20 sezonunda Sevilla ile Avrupa Ligi'ni kazanırken Avrupa'nın en dikkat çeken stoperlerinden biriydi. 81 milyon dolarlık serbest kalma bedeli vardı. O dönemde Barcelona oyuncuyla ilgilenmişti. Transfer izin çıkmayınca takımda kalmaya devam etti. O günden bugüne çok zaman geçti. Ancak her gittiği takımda takımı sahiplenmiş olması, hocalarının onun hakkında olumlu konuşmuş olması oyuncunun karakter yapısını gösteriyor. Diego Carlos Aston Villa'ya giderken Gerrard'ın son dönemi de yaşanıyordu. Gerrard'la çok kısa süre çalıştılar. Gerrard'ın onun hakkında övgü dolu sözleri vardı. Takımımızın lideri olacak demişti. Aston Villa'ya gittiğinde bunu göstermeye çalıştı ama yaşadığı aşil sakatlığı bütün kariyerini etkiledi. Düzensiz oynaması, istikrar problemleri oyuncunun önündeki en büyük engel oldu. Emery'nin kullanımı farklıydı. Rakiple eşleştirip top rakipteyken zaman zaman orta sahaya kadar çıkan, rakip santrforun yakasını bırakmayan, gölge pres yapan oyuncu rolündeydi. Top rakibe geçtiğinde bu şekilde kullanılırken topa sahip olduklarında, rakip alana yerleştiklerinde genellikle en geride kalan üçlü sistemlerdeki merkez oyuncusu gibiydi. Aston Villa takımı dörtlü bir formasyon kullansa da genellikle rakip alanda üçlü yerleşiyorlar. Carlos da merkezdeki yerleşimi gerçekleştiren oyuncu oluyor. Ayak kalitesi çok üst düzeyde. Oyuncuya baskı yaptığınızda hemen o boşluğu değerlendirmeye çalışan, rakibin dengesini bozmaya çalışan profile bürünüyor. Ancak rakip takımlar baskı yapmadığında, pas açılarını kapatmaya çalıştığında uzun ters toplarla takımı atağa kaldırmaya çalışıyor. Fenerbahçe'ye ayak kalitesi anlamında çok şey katmasını bekliyorum. Temaslı oyunu, agresiflik tarzı hiç fena değil. Büyük maçların öne çıkan oyuncusuyken ortalama maçlarda, düşük seviye maçlarda fark yaratmakta zorlanabiliyor. Bunu şu şekilde okumak gerekir. Aston Villa takımı büyük maçlarda geride kompakt bir yerleşim yapmak istiyordu. Bu da yaklaşık olarak 30 metrede savunmalarını kurmalarını gerektiriyordu. Bu tip yerleşimlerde geride derinde beklerken alan tutmakta çok iyi bir oyuncu Carlos. Geçtiğimiz sezonlarda Arsenal'ı 2-0 yendikleri bir maçta maçın oyuncusu seçilmişti. Düşük seviye maçlarda, savunmanın öne çıktığı maçlarda etki yapmakta zorlanan, alan yönetimini yapmakta zorlanan bir oyuncuya dönüşüyor. Bunun sebebi ise defansın öne çıkmasıyla gerideki alanların genişlemiş olması. Ani hızlanmalarda tepki vermekte, reaksiyonda zorlandığını görebiliyoruz. Fenerbahçe'de oynarken bunun sorunlarını yaşayabilir. Bundan dolayı defans üçlüsü oluşturulurken mutlaka Diego Carlos tamamlayabilecek bir isme gidilmesi gerekiyor. Üçlü sistemde Fenerbahçe'de sağ stoperde Mert Müldür veya Djiku'yu söylersek savunma merkezinde Diego Carlos'u göreceğiz. Sol stoperdeki oyuncunun Carlos ve sağındaki oyuncuyla uyumunun yüksek olması gerekecek. Carlos'un temaslı oyunda, hava toplarında, agresif tarzında değer katacağını düşünüyorum. Ancak sol taraftaki oyuncunun, yeni transferin Mutlaka pozisyon bilgisi, ani hızlanması, geriye dönüşleri yüksek olması gerekecek. Carlos'un açıklarını bu şekilde kapatabilir Fenerbahçe. Eldeki stoper rotasyonuna göre ise sivrildiğini düşünüyorum. Oyuncunun bir liderlik özelliği var. Gittiği her takımda bunu yansıttı. Brezilya olimpiyatları kazanırken 24 yaş üstünde 3 oyuncuya yer verdi. Bu oyunculardan biri Diego Carlos'tu. Bundaki etken takıma katacağı liderlikti. Bütün maçlarda forma giydi. Şampiyonluğun kazanıldığı İspanya maçında, final maçında maça damga vuranlardan biri Carlos'tu. Fenerbahçe'nin bu tip bir lider oyuncuya gitmesi önemli ama savunmanın kademesini arttırmak için daha fazlasına ihtiyaç var. Bu da sol stoperi çok önemli kılıyor. Oyuncunun Sevilla döneminde en iyi yaptığı işlerden biri hem arkayı süpürmek hem de hava toplarında gösterdiği üstün başarıydı. Rakiplerin pozisyonlarını engellemekte La Liga'nın lideri durumundaydı. Atletizm becerisi hiç fena değil. Sakatlığın ardından bir gerileme mevcut. Premier Lig'de dünyanın en hızlı oyuncularına karşı bir sorun yaşıyordu. Süper Lig'de ise bunu yaşamasını beklemiyorum. Fenerbahçe stoper bölgesinde takımın boyunu yükseltmeli. Takımda Djiku 1.82, Mert Müldür 1.84, Çağlar 1.85, Carlos 1.85. Solda ise 1.89, 1.90 seviyesinde hava toplarında etkili, agresif, rakibi kolay döndürmeyen bir oyuncu eklemesi gerekecek. Takımlarda 85-86 seviyesindeki boy ortalamaları tempo yükseltmeyi sağlayabilir, oyunu hızlandırabilir. Ama rakipler baskılardan çıkmak için uzun top gönderdiğinde stoperlerin bu topları karşılaması gerekiyor. Carlos hava toplarında iyi bir oyuncu ama sol stoper bölgesinden desteklenmesi gerekecek. Bazı maçlarda çok iyi performans gösterir, diğer maçlarda ortalama performans gösterir. Takıma liderlik etmesini, değer katmasını bekliyorum ama Carlos'un takımı bir üst seviyeye taşımasını beklemiyorum. Carlos'u önemli kılan nokta Unai Emery gibi Avrupa'nın en iyi savunma yapan hocalarından birinin takımında forma giymiş olması. Öncesinde yine Lopetegui ile savunmada çok dikkat çekmişti. Sevilla'da oynarken hem hava toplarında çok iyiydi hem de rakiplerin ataklarını engellemekte, şut engellemekte ligin lideri durumundaydı. Fenerbahçe ligin en az gol gören takımlarından biri durumunda. Carlos'la mutlaka defansın seviyesi yükselecektir. Oyuncudan oyun kurulumunda uzun paslarla, kısa paslarla, hat kıran paslarla yüksek bir katkı alınmasını bekliyorum. Oyuncu sakatlık yaşamazsa, istikrarlı bir şekilde oynarsa iz bırakabilir. Sevilla Avrupa Ligi'ni kazanırken, ligde 3. sıraya kadar gelirken onun her maçta oynaması, savunmaya kattığı liderlik hep konuşulmuştu. Fenerbahçe Carlos eklemesiyle savunmanın seviyesini yükseltmeye çalışıyor. Bunun nasıl bir sonuç vereceğini zamanla göreceğiz. Sizlerin yorumları ve görüşleri çok önemli. Videonun altına yorumlarınızı bekliyoruz. Videoyu beğenirseniz, kanala abone olursanız çok seviniriz. Görüşmek üzere.